İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Aşk değilse nedir bu dünyamızı sarsan zelzele? Nedir bu kalbimdeki kopan?
Çocuk yaşta hepsini öğrendim ben ve hepsini de tanıyordum. İnsan tanıdığı bir şeyi daha çok yapmak ister.
Büyüttüm getirdim on beş yaşına, yaşına. Yemeni bağladım sırma saçına aman aman.
Sus kendine serhoş nalet. Herkes birdir. Hayat yarım kalır, iş yarım kalır, kalmaz.
Ben bir küçük cezveyim, elden ele gezmeyim.
Su cini tünemiş. Ağlamayı bırakın da Troya'nın son mutlu gününü analım.
Gece Gündüz'den merhaba, İş Kulelerinden merhaba. Bugün İş Sanat sahnesindeyiz. Heyecanlı bir vesileyle iki değerli sanatçı var. Alexandra ve Corinne. Hi.
Hi.
Birazdan döneceğiz kendilerine.
Hoş geldiniz.
Fakat bu heyecan bir kenara, üzgünüz. Hem Gece Gündüz ailesi olarak hem ülkemizin bütün sanatseverleri üzgünüz. O güzel sesi duyduk az önce. O sevdiğimiz sesi duyduk az önce. Hem tiyatroda hem sinemada ve müzik dünyasında fark yaratan çalışmalarla sanat hayatımıza son birkaç on yıla e, imzasını atan bir sanatçıdan bahsediyoruz. Ayla Algan. Ona veda etmek çok kolay olmayacak. Kendisi aynı zamanda bir eğitmen olarak, bir tiyatro ve müzik eğitmeni olarak, öğretmen olarak gençleri sanat yaşamına hazırladı. Hatta bugün hayranı olduğumuz birçok sanatçıyı sanat yaşamına hazırladı. Maalesef dün akşam üzücü bir haber aldık ve seksen yedi yaşında Ayla Algan'ın hayata veda ettiğini öğrendik. Yarın uğurlayacağız kendisini. Tabii ki sanat dünyasını yasa boğdu bu haber. Sosyal medyada herkesin taziyelerini takip ettik. Kendisi devlet sanatçısıydı ve iki bin yirmi ikide Cumhurbaşkanlığı Kültür Sanat Büyük Ödülü'ne layık görülmüştü. Nice başarılar, nice imzalar. Gelin bir kez daha bakalım Ayla Algan'ın hikayesine.
Su cini tünemiş.
Hem tiyatro sahnesinde hem de beyaz perdede unutulmaz karakterlere hayat verdi.
Elbet döneceğim, döneceğim. Hayat nerede yarım kaldıysa oradan devam edeceğim.
Birçok genç oyuncu adayını sahnelere hazırladı. Onların ilk öğretmeni oldu. Sinemadan müziğe, sanatın birçok dalında üretimler yaptı. Oyunculuk aşkı ve yaşam enerjisi hiç tükenmedi. Sahnelerin en zarif ve değerli sanatçılarından Ayla Algan, seksen yedi yaşında beyin kanaması nedeniyle hayatını kaybetti.
Çocuk yaşta hepsini öğrendim ben ve hepsini de tanıyordum. İnsan tanıdığı bir şeyi daha çok yapmak ister.
bin dokuz yüz otuz yedide İstanbul'da doğan Ayla Algan, ortaokul eğitimini İstanbul'da Notre Dame de Sion'da, lise eğitimini ise Fransa'da tamamladı. Tiyatro eğitimini Amerika'nın önemli okullarından New York Actors Repertory Theatre'da devam eden Algan, burada ilk sahne tecrübelerini yaşadı. bin dokuz yüz altmışta Türkiye'ye dönen Algan, aynı yıl İstanbul Şehir Tiyatrosu oyuncusu oldu. Türkiye'de ilk kez sahneye bin dokuz yüz altmış birde Tarla Kuşu oyunuyla çıktı. Aynı yıl Hamlet oyununda hem Ophelia hem Hamlet karakterlerini canlandırdı. Algan sonrasında hem Paris'te hem Berlin'de tiyatro oyunlarında rol aldı. bin dokuz yüz altmış beşte Sadri Alışık'la birlikte oynadığı Atıf Yılmaz imzalı Ah Güzel İstanbul filmiyle beyaz perdede de dikkat çekti.
Kimseyle samimi olacak değilim. Eğlenmek istiyorum, anlıyor musun? Gezmek, tozmak istiyorum. Ben senin gibi yalılarda para pul içinde büyümedim. Senin gibi tok gözlü değilim.
Sen beni saçı uzun, aklı kısa mı sandın?
Oyunculukla beraber müziğe ilgi duyan Algan, bin dokuz yüz yetmiş birde Paris'in ünlü konser salonu Olympia'da sahneye çıktı. bin dokuz yüz yetmiş ikide Bulgaristan'da Uluslararası Altın Orfe Müzik Yarışması'nda ikinci oldu. Aynı yıl devlet sanatçısı unvanını alan Algan, UNICEF Onur Ödülü'ne layık görüldü. Algan, oyunculuğu kadar öğretmenliğiyle de öne çıkan isimlerden oldu. bin dokuz yüz altmış dörtten başlayarak uzun yıllar farklı kurumlarda gençlere oyunculuk, diksiyon, çağdaş tiyatro teknikleri, üst düzey yöneticilere iletişim, motivasyon, kalite eğitimleri verdi. Sayısız oyuncu onun elinden yetişti.
Bir ağacın üstüne tünemiş.
Kariyeri boyunca Hamlet Hamlet'ten, Tarla Kuşuydu Juliet'e, Çiloroz'dan Üç Kuruşluk Opera'ya, Keşanlı Ali Destanı'ndan Troyalı Kadınlara unutulmaz oyunlarda rol aldı.
Échangeons donc toutes nos idées, Allons, au frère, par voie facile.
Sanatçı Üzgünüm Leyla'dan Sıdıka'ya, Şükran Büfe'den Aliye'ye birçok televizyon dizisinde rol aldı. Sanatçının ölümü sanat dünyasını yasa boğdu. Kısa sürede sosyal medyada Ayla Algan'la ilgili birçok duygusal paylaşım yapıldı.
Gördüğünüz gibi çok renkli bir hikaye ve ömrünü sanata, sahnelere vakfetmiş bir e, hikayeden bahsediyoruz ve çok yönlü bir insan olarak Ayla Algan sanat hayatımıza çok değer kattı. Aslında İngiliz misafirlerimize de biraz çıtlatıyordum. Onun Funny Girl müzikalinde rolü Marlon Brando'nun e, tembihiyle reddedip sonra o rolü alan Barbra Streisand'ın geldiği noktayı biraz misafirlerimize anlatıyordum. İşte Ayla Algan böyle bir sanatçıydı. Hem Fransız ekolünü, hem New York ekolünü, hem Yunus Emre'yi bağrına basmış ve hepsini bütün dünyaya, Berlin, Paris, Londra, New York başta olmak üzere kültürümüzü de tanıtmış bir devlet sanatçısıydı. Ve tabii ki gidişi çok sarsıcı oldu. Sinemada da çok etkili bir kariyeri vardı. Öyle bir filmi var ki eminim hepimizde çok iz bırakmıştır. Sadri Alışık'la başrolü paylaştığı Ah Güzel İstanbul filmi. Gönlümüzde ayrı bir yerdedir biliyorsunuz ve o filme dair Ayla Algan, Sadri Alışık'tan çok şey öğrendim demiştir her zaman. Eh, Sadri Alışık'ın da bize emaneti oğlu Kerem Alışık, Ayla ablasının ölümünün ardından N T V'ye bir mesaj gönderdi.
Çocuk yaşta hepsini öğrendim ben ve hepsini de tanıyordum.
Ve o mesajda diyor ki Kerem Alışık, kuşlar kuşların yanına, yapraklar yaprakların yanına, hiçbir şey yalnız kalmıyor insandan başka bu dünyada.
İnsan tanıdığı bir şeyi daha çok yapmak ister.
Ah güzel İstanbul'un tutunduğumuz son dalı da kırıldı. Hepimiz yere çakıldık. Mekanın cennet olsun Ayla Algan ablacığım, diyor Kerem Alışık mesajında ve bu zarif mesajı için biz de Kerem Alışık'a çok teşekkür ediyoruz. Ah güzel İstanbul'a da ve o efsane kadroya da buradan selam gönderiyoruz. Tabii onunla birlikte Ayla Algan'ın yetiştirdiği sahnelerimizde, ekran karşısında ve müzik dünyasında hepimizi etkileyen sanatçı öğrencilerine de ayrıca sabırlar diliyoruz. Çok değerli bir mesajımız daha var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları Genel Sanat Yönetmeni Ayşegül İşsever, ki şehir tiyatrolarına bir parantez açmak gerek. O New York macerası dönüşü Ayla Algan aslında e, Türkiye'deki sanat kariyerine şehir tiyatrolarında başlamıştı ve Hamlet'i ve Ophelia'yı oynamıştı. İkisini beraber oynamıştı. Belki İngiltere'de bile denenmemişti bu o zamanlar altmışlı yılların başında. İşte o kurumun genel sanat yönetmeni olarak bayrağı taşıyan Ayşegül İşsever sağ olsun bizimle görüşlerini paylaştı. Şimdi ona kulak vereceğiz.
Ben bir küçük cezveyim, elden ele gezmeyim.
Su cini tünemiş. Ağlamayı bırakın da Troya'nın son mutlu gününü analım.
Ben Ayla Algan'la on altı yaşında tanıştım. E, ailede e, Olimpiya konseri olacağı zaman T R T'den izlenecekti. Hayranlıkla izlemiştim o zaman. Sonrasında da bizim Ayla ablamız oldu. E, oyunculuk sırasında bir e, oyunda e, partnerimle yaşadığım bir sıkıntı için onu aradığımda kendini kurtarmayı bileceksin dedi ve öyle iki üç cümle kurdu ki onlar e, koca bir üç ay boyunca yönetmenin e, bana anlatamadıklarını bir kelimeyle anlattı ve inanılmaz bir performansa sebep oldu. Çok özel, yaratıcı bir kadındı. E, işin güzeli bir devir kapanıyor, görüyorum. Çok üzgünüm.
Ayşegül İşsever'in dediği gibi çok özel ve yaratıcı bir kadın, mütevazı da bir insan, onu da belirtmek lazım. Sanat dünyasında tabii ki çok üzücü tepkiler de paylaşıldı, üzülenlerin tepkileri. E, Türkan Şoray'dan Ajda Pekkan'a, Hülya Koçyiğit'ten Işıl Yücesoy'a birçok dostu ona taziye mesajını ilettiler.
Ayla Algan'ın ölümünün ardından ard arda başsağlığı mesajları yayınlandı. Türk tiyatrosunun duayen isimlerinden Haldun Dormen, Ayla Algan için Türk tiyatrosu büyük bir insanını kaybetti ifadesini kullandı. Türkan Şoray yaptığı paylaşımda Ayla Algan'ı kaybettik, hayranıydım sanatına, sesine, şarkılarına, çok üzgünüm sözleriyle sanatçıya veda etti. Hülya Koçyiğit ise bir yıldız daha kaydı bugün. Küçüklüğümden beri hayranı olduğum, bende yeri ayrı olan Ayla Algan. Ah Ayla ablacığım. Ayla abla sinema ve tiyatronun duayen oyuncusu olmakla kalmayıp yüzlerce meslektaşına ışık tutmuş bir usta, sevenlerinin kalplerine o güler yüzüyle dokunabilmiş iyi bir insandı sözleriyle Algan'ı onurlandırdı. Bir başka yakın dostu Işıl Yücesoy duygusal mesajında, "Ah be canım, ah be kardeşim, artık yürek dayanmıyor. Sevgili Ayla Algan, sesinle, sanatınla, kültürünle, onlarca yetiştirdiğin oyuncuyla bir devreye imzanı attın gittin. Hiç unutulmayacaksın" ifadesine yer verdi. Ayla Algan için mesaj yayınlayan isimlerden biri de Ajda Pekkan'dı. Pekkan, Türk sinema, tiyatro ve müziğinin büyük emektarı, duayen Ayla Algan'ımızı kaybetmiş olmanın derin hüznünü yaşıyorum. Olağanüstü bir entelektüeldi. Mekanı cennet, yolu, yolculuğu ışıklarla dolsun sözleriyle sanatçıya veda etti.
Eser Yenenler, Aliye dizisinde birlikte rol aldığı Algan'a, duayen sanatçı, büyük usta, benim biricik refüj anneannem Ayla Algan. Ne mutlu bana ki daha yolun başında karşılaştım seninle. Dizlerinde yatarak çektim ilk sahnelerimi. Tavsiyelerin, gözlerin, sesin hep kulaklarımda. Yattığın yer incitmesin dedi. Bir başka öğrencisi Bergüzar Korel, ah Ayla ablam, ah o kadar çok şey var ki söyleyecek. Mesleğime ilk başladığım zaman en büyük şansım, öğretmenim, arkadaşım, sırdaşımdın. Üstümde emeğin çok büyük ifadesini kullandı. Behzat Uygur, Ayla Algan'ın gençlik fotoğrafı üzerine o da veda etti. Aklımda en çok da siyah beyaz yıllardan kalan, gözünden süzülen yaşlarla söylediği Fransızca şarkıyla notunu düştü.
Ayla Algan'ı özleyeceğiz. Tıpkı Münir Özkul'u ve Aydın Boysan'ı özlediğimiz gibi. altı sene önce bugün Aydın Boysan bir mimar, gazeteci, yazar değil sadece, aynı zamanda bir yaşama ustası. Yaşam sanatı ustası diyelim, bon vivant derler ya, tam öyle bir gustoydu kendisi. Hem ona veda etmiştik altı sene önce ve Yeşilçam'ın ustası Münir Özkul'a da veda etmiştik. Bütün gidenlerimize selam olsun. Ama gelenlerimiz de var bir taraftan. İş kulelerindeyiz ve bu akşam burada bir Viyana galası sahnelenecek. İş Sanat sahnesinde yeni yıla Viyana konseriyle girmek biliyorsunuz dünyada herkesin iple çektiği zamanlardan biridir. Viyana'ya gitmek belki kısmet olmadı ama İş Sanat sağ olsun Viyana Galayı İstanbul'a getirdi ve çok özel iki konuğumuz var. Ee, Alexandra ve Corinne. Alexandra Worrell kendisi bir koreograf, koreograf, dansçı ve müzikal sanatçısı ve Corinne Colding bir soprano olarak bu akşamki konserde sahne alacaklar ve izleyicileri valsten polkaya çok geniş bir yelpazede eğlenceli bir akşama sürükleyecekler. Good to see you.
Sizi görmek harika.
Hi, welcome to Istanbul. I guess this is not the first one that you are here in Istanbul,
İstanbul'a hoş geldiniz. İlk gelişiniz değil sanırım, değil mi?
No, it's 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 not the first time
Alexandra.
Hayır, ilk kez, ikimiz için de ilk kez olmadı.
for either of us, actually. We've been been before.
Daha önce İstanbul'a gelmiştik.
We love the city. We're delighted to be back and bringing a very exciting and varied program uh, for the concert tonight.
Kente bayılıyoruz. Yeniden burada olmak harika ve çok heyecan verici ve çeşitli bir programımız da olacak.
Everybody is excited actually, because
Yes, we hope
Evet, biz de çok
uh, I'm looking at
so.
heyecanlıyız.
my notes and so we have a soprano, we have a wonderful choreography, full of life, I bet, and we have the excitement of the new year.
Evet, notlarıma bakıyorum ve bir sopranomuz var, harika bir koreografimiz var ve yaşam dolu bir program var.
Yes.
Tabii ki heyecan dolu bir gün ve bütün hepsini bir araya getirdiğimizde, İstanbul'da birleştirdiğimizde bu geceyi
And we're in Istanbul, so all these keywords, when we put them together, how could you describe tonight's event?
I think it's a celebration of a
nasıl anlatırsınız?
Favourite, Viennese favourites, but also because we have the English Chamber Orchestra uh, playing for us, a world-renowned orchestra, and we are very lucky to be involved with them.
Bence bu tabii ki Viyana'nın Viyana favorisiyle birlikte tabii ki İngiliz Oda Orkestrası dünyaca ünlü, çok şanslıyız gerçekten böylesine bir orkestra ile birlikte sahne almak harika.
And they will play also some English classics.
Bazı İngiliz klasiklerini de seslendirecekler.
Uh, and so I think it will be a really lovely celebration of a combination of Viennese and English music.
Tabii ki harika bir kutlama olacak. Bu her ikisinin Viyana ve İngiliz müziğinin bir birleşimi olacak.
Um, and I think everybody likes a bit of Radetzky March at, at New Year.
Tabii ki yeni yılda Radetzky'nin marşını herkes beğenir diye düşünüyorum.
It gets everybody in a very good mood. Sets, it sets us up for a good twenty twenty-four, we hope.
Tabii ki harika bir iki bin yirmi dört için her şey uygun olacak diye düşünüyoruz.
Absolutely. Hopefully, yes, we, we, we hope that twenty, twenty twenty-four uh, will be better than the last year.
Evet, kesinlikle ben de aynı fikirdeyim. iki bin yirmi dördün
Absolutely.
And of course, with art, only with art, culture and art, we can guarantee this.
geçen yıldan daha iyi olmasını umuyoruz açıkçası. Tabii ki ancak kültür ve sanatla bunu garanti edebiliriz.
And so you contribute in different fields for that wonderful purpose with your voice, with your movement, with your body and with your artistic vision.
Tabii ki farklı alanlarda katkıda bulunuyoruz bu harika amaç için. Tabii ki sesinizle, hareketlerinizle, bedeninizle, sanatınızla, sanatsal vizyonunuzla buna katkıda bulunuyorsunuz.
So Corinne, you are the guest, the soprano, the, the star of tonight.
Sayın Corinne, tabii ki siz gecenin yıldızı soprano olarak tabii ki çok boyutlu bir sanatçısınız ve farklı disiplinleri bir araya getiriyorsunuz kariyeriniz boyunca.
And you are a very multidimensional artist. Uh, so you, you bring different uh, fields, different disciplines together throughout your career. So uh, what, what do you think about tonight's performance and what makes it different for you?
Peki bu akşamki performansın sizin için özelliği, farkı ne olacak?
Oh, the, the challenge of the, the vocal delivery of this music is, uh, is technically, physically very demanding for the soprano.
Tabii bu müziğin vokal olarak teknik ve fiziksel olarak son derece zorlu bir soprano için gerçekleştirmek.
Um, so that is exciting for, for the artist to, to experience that fireworks, um, vocal fireworks.
Tabii ki bu da bir heyecan veriyor insana. Bir sanatçı olarak böylesine bir tüm bu hava, vokal havai fişekleri yaşamak çok heyecan verici.
It's really exciting. Um, the, so the challenge is really um, rewarding for, as, as a singer.
Tabii ki meydan okuma ve bunun sonrasında bir şarkıcı olarak da çok büyük bir tatmin sağlıyor ama hikayeler de çok güzel, mutluluk dolu, hafif hayat dolu, bahar gibi gerçekten.
But the stories, the stories are so beautiful. They're full of joy. They're about light and life and spring and <laughs> everything that we live for, and love.
Ve aşk tabii ki.
It's all about love.
E, hepsi aşklı.
And this is, this is what, you know, when I connect to those stories, there is a moment where, as an artist, I feel like I'm communicating with the audience and we're there together experiencing these emotions, and it's just very powerful.
Tek ihtiyacımız olan aşk, öyle değil mi? Evet, bu hikayelerle bir bağ kurduğunuz zaman bir sanatçı olarak seyirciyle iletişim sağladığımızı ve birlikte bu duyguları hissettiğimizi düşünüyorum.
This is so exciting.
Yeah.
You are very, I mean, you, you are masters of the classical art on the one hand, and on the other hand, you are very contemporary and very open-minded artists.
Gerçekten çok heyecan verici. Ve tabii ki klasik sanatlar konusunda ustasınız ve aynı zamanda modern sanatı da birleştiriyorsunuz.
Uh, so, for example, when I look at your career and Alexandra's as well, of course, you use very different techniques.
Sanatçı olarak sizin kariyerinize baktığımız zaman, tabii ki Alexandra'nın da kariyerine baktığım zaman çok farklı teknikleri birleştirdiğinizi görüyorum.
I mean, not only the classical technique, technique uh, when you use your voice, you use Alexander technique, your vocal pedagogy is, I mean,
Sadece klasik teknikler değil, sesinizi kullandığınız zaman vokal
Across a
very
pedagojiniz ve
lot of,
unique.
evet çok eşsiz teknikleri birleştiriyorsunuz.
yeah, a lot of different musical genres, yeah.
Evet, farklı müziksel janrları da
Uh,
Does it really work in classical music?
birleştiriyoruz. Peki klasik müzikle hepsi uygun oluyor mu?
yes, it does. There's, there's a balance always with technique and storytelling.
Birlikte çalışıyor mu? Tabii teknik ve hikaye anlatıcılığı arasında her zaman bir denge vardır ve
Um, it, it's, there's diff different technique that you Focus on, but it's always about the story, and it has to serve the purpose of um, communicating what you're singing about.
Farklı tekniklere odaklanırsınız ama her zaman hikayedir ve bir hikaye anlatmak, bir anlattığınız şeyi iletişimini sağlamaktır.
Otherwise, why, why would we be there?
Yoksa niçin sahneye çıkalım ki?
Yeah, well, exactly. But also, I'm just going to interject and sort of big up Corinne as well, because not only does she sing classically, but she is, she's also sung in musical theatre.
Evet, tabii ki ben de araya gireceğim ama tabii ki sadece klasik müzik değil, aynı zamanda
Um, in fact, I saw her as Christine in The Phantom of the Opera, and she was absolutely superb.
müzikallerde de sahne aldı ve fan, operadaki Hayalette de Christie o inanılmaz bir performans vermişti ve onu burada görmek harika çünkü daha öncesinde, birkaç yıl öncesinde birlikte çalışmıştık.
Um, so it, it, that was thrilling for me to see her, because I had met her um, a few years previously. We had worked together on the Johann Strauss Gala, and it was a lot of Strauss music, and it was a very particular style.
Johann Strauss Gala'da ve orada Strauss'un eserleri vardı ve onun bambaşka bir stili vardır ve sonrasında gittim operadaki Hayalette izledim ve bambaşka bir tarzı vardır çünkü Andrew Lloyd Webber'ın geçen yüzyıldaki bir besteciye göre ama bütün tecrübeleriyle, bütün yaptıklarıyla, ne demeye çalışıyorum, onun tutkusu ve geçen yüzyıldan gelen tüm duygularıyla bambaşka tabii ki Puccini gibi idolleri düşünün ve bunların hepsini çok farklı şekillerde seslendirebilir.
And then suddenly I went to see her in Phantom, and it was, it, it's a, just a very different, Andrew Lloyd Webber writes in a very different way, obviously, to somebody last century, but all of his um, experience and things, and all of his, um, what, what word am I wanting? Um, his drive and ambition and everything like that is taken from, of course, last century, his, his you know, idols like Puccini. But yes, Corinne can sing different in different ways. She's excellent. I mean, that's all I can say. She's excellent.
Muhteşem, gerçekten kusursuz.
She's excellent, absolutely, but
Yes.
Evet, kesinlikle kusursuz ama siz de öylesiniz gerçekten.
so are you. Like Corinne, I mean, from ballet to musical theater, dance, body, and all the contemporary techniques as well as the classical techniques.
Baleden müzikal tiyatroya, dans ve tüm modern teknikler, aynı şekilde klasik sanatlar ve bugün İstanbul'dasınız ve bir hikaye
And now you're here in Istanbul. So our common ground is the storytelling. We love stories.
Yes, I think, and that absolutely.
anlatmayı seviyoruz. Hepimizi buluşturan da bu sanırım.
And I think especially, um, maybe not so much, I have to be honest and say, maybe not so much in these short numbers for, um, for the dancers, but certainly if I'm doing something else, I think the story is paramount and the music is paramount.
Tabii ki açık konuşmam gerekirse sadece bu kısa gösterilerde değil belki ama çünkü dansçıların daha uzun programlarında bence de kesinlikle
I take my inspiration from, inspiration, that was the word I was looking for.
hikaye ve ilham alıyorum.
Um, I take that from the music, and um, telling stories is, you're absolutely right.
Az önce aklıma gelmeyen kelime ilham almaktı. Evet, hikaye anlatmak için ilham vermek ve işte bu işi o yüzden yapıyoruz.
It's what we do, it's why we're in this, it's our passion.
Bu bizim için bir tutku.
So this is the background of the performance, of the output of tonight's wonderful concert.
Bu performansın bugünkü sahneye çıkacak konserin arka planı gerçekten çok heyecanlıyız.
We are so excited. We're look, looking forward to watching it.
Heyecanla bekliyoruz yayını, bu
Thank you for bringing your joy and
Oh.
mutluluğunuzu ve hikayelerinizi
bringing your stories to the audience of Istanbul.
Well, we hope that uh, who, everybody who comes tonight, we hope that they will have a fantastic night.
seyirciyle, İstanbul seyircisiyle buluşturduğunuz için çok teşekkür ederiz. Umarız tabii ki bugün gelen herkes çok harika bir zaman
I'm sure.
We hope so.
geçirir.
Year as well.
Yes.
Eminim tabii ki harika bir yeni yıl geçirirler.
Yeah, and we can uh, already feel that excitement in the foyer.
Evet, bu heyecanı şimdiden hissedebiliyoruz fuayede.
We're, we're getting nervous now.
Yeah, a little by
Evet, biz de heyecanlanmaya başladık aslında.
Yeah.
little, but you know how to manage it.
Excited.
Evet, tabii ki siz buna alışıksınız diye
Yes.
Thank you so much.
düşünüyorum.
We are honored to have you here
Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza
Oh,
at our
katıldığınız
that's a very
program.
için.
lovely, that's a very lovely thing to say.
Çok teşekkür ederiz. Çok çok
Thank you so much.
Teşekkür ederim.
naziksiniz.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Sevgili Corinne, Corinne Colling ve Alexandra Worrell bu akşam İngiliz Oda Orkestrası'yla, English Chamber Orchestra ile Viyana Gala'da çok özel bir performans sergileyecekler. Bu da bizim için yeni yılın neşesine neşe kattı gerçekten. Şimdi biraz da edebiyat diyelim. Bu neşeden sizi biraz Albert Camus'un varoluşçuluğuna götüreceğiz. Çünkü en kitaplıkta değerli edebiyatçı dostumuz Selahattin Yusuf'la Albert Camus ve yabancı eserini ele aldık.
Sanatla başladık, sanatla kapatalım yeni haftayı. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. En Kitaplık'tan merhaba. N T V'nin en güzel ve entelektüel köşesi kitaplar arasında bir dünya ve elbette bu kitaplar, bu satırlar, bu dünyalar bizim için değerli dostumuz yazar, edebiyatçı Selahattin Yusuf'la anlamlı. Çünkü edebi eserler ve bugünümüz arasında onun güzel sohbetiyle köprüler kuruyoruz.
Estağfurullah. Estağfurullah. Estağfurullah.
Nitekim bugün seçtiğimiz kitap sevgili Selahattin bir Fransız e, başyapıtı Albert Camus'un e, Yabancı adlı eseri. yirminci yüzyılın ilk yarısında dünyaya dair çok şey söyleyen, hala çok şey söyleyen ismiyle müsemma bir karakter Meursault. Meursault mu topluma yabancı, toplum mu ona yabancı ve Meursault acaba çıkışı nerede bulacak? Biraz bahseder misin?
Ya teşekkür ederim Ömer. Ee, Albert Camus benim zaafım gerçekten. Çok zayıf bir noktam. Çünkü çok sevdiğim bir yazar. Yani yirmi iki yaşında Tersi ve Yüzü eserini yazmış. Yani küçücük hacim ama e, nasıl bir üslup, nasıl bir deha. Ee, şöyle bir mesele var. Ee, kim yabancı dedin ya. Galiba Meursault Araplara yabancı ve bu açıdan e, yani aşk olsun sitemiyle ele, ele aldığımız bir e, kitap bugün. Çünkü romanın hemen başında Meursault bir şeyi öldürür, Arap'ı öldürür ve hiçten sebep. Yani bir sebep yoktur ortada. Sadece sahilde yürürken büyük ihtimalle Albert Camus'un çocukluğunun geçtiği orandır orası. Çünkü Cezayir. Ee, gözüne güneş gözünü rahatsız ettiği için kum kaçıyor galiba plajda bir şey. Ee, ve hiç yoktan yere bir Arap'ı öldürüyor ve sonra bu konu üzerine hiç düşünmüyor. Şimdi bu neden önemli biliyor musun? Albert Camus kadar hassas, o kadar rakik eskilerin deyişiyle, yani kalbi çok hassas bir yazar bile bir Arap'ın yoktan yere öldürülmesinin üstünden geçip gidebiliyor. Bu çok ilginç bir şey. Bu Frankofon kültürün büyük bir filozofun zihninde bile varlığını sürdürebildiğini gösteriyor.
Ki o kültürü eleştiren bir yazar ve filozof, ona rağmen
Çok eleştir tabii ki, hiç şüphe yok, hiç şüphe yok. Yani Cezayir konusunda biraz kafası karışık, yani Fransa'nın Cezayir işgali konusunda kafası biraz karışık. Ama İsrail-Filistin meselesinde ele gelir bazı fikirleri olan, e, çünkü biliyoruz ki Sartre ömrünün ahir deminde e, bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında, onu da Edward Said'den öğreniyoruz, İsrail e, fikrine teslim olmuş yani. E, Simone de Beauvoir da aynı şekilde maalesef o, bunu yeni öğreniyoruz Edward Said'in bir yazısından. E, büyük bir kahır içinde bunu fark ediyor Edward Said, e, Sartre'lar tarafından Fransa'ya davet edildiğinde. Yani evet, Filistin haksız, İsrail haklıdır diyor Sartre. Ve bunu çok morali bozuluyor Filistinli bir yazar, filozof olarak Edward Said'in. Şimdi Camus'de de benzer bir şeyler maalesef var. Ve o avrosantrik düşünce dediğimiz batı merkezli düşüncenin e, kelepçelerinden kurtulamamış olduğunu fark ediyoruz. Çok acayip bir şey. Çünkü e, bir dese ki biri, yani kim kurtulmuştur bu cendereden? Ben hemen parmak kaldırırım ve Albert Camus kurtulmuştur mutlaka derim. Büyük bir cesarettir çünkü, büyük bir dehadır. Ama hayır, o bile onun tuzağına düşmüştür. O Arap niye öldürüldü? O büyük bir soru işareti. Bugün şunu çok tartışıyoruz ya, yani Avrupa edebi ve felsefi kamuoyundan İsrail konusunda niye büyük tepkiler çığ gibi büyümüyor? Niye büyük bir vahim bir sessizlik var? Kökenlerinde e, bu tür şeyler var. Camus'un yabancı romanında olduğu gibi e, Arap kimliği konusunda maalesef bir mesafe ve ikircikli bir tutum var. E, bu bana çok dikkat çekici geliyor. Buraya büyük bir soru işareti koymak istiyorum Ömer.
Diğer taraftan günümüzde yaşadığımız atomikleşme, bu yabancılaşma, yalnızlaşmaya dair hala çok geçerli fikirler var.
Tabii o zaten var. Tabii. O, o zaten Camus'un büyük dehası. Tabii çok geçerli. Büyük dehası o. Yani o bakımdan Kafka'yı sürdürmüş, başarıyla sürdürmüş büyük yazarlardan birisi. Ben sadece buraya şimdi e, şahit olmaktan büyük dehşete düştüğümüz Batı kamuoyunun bu sessizliği, İsrail vahşeti konusunda, sessizliği konusunda bir soru işareti, iz, izi sürülecek bir şey olarak tespit etme açısından söylüyorum.
Bu, bunu aslında buraya bağlamanın şöyle bir anlamı da var. Günümüz dünyasında mikro veya makro ölçekte, yerel veya uluslararası sorumluluğumuz var.
Tabii, hiç şüphe yok.
Dahlimiz var. Sırtımızı dönsek de görmesek de sessizliğimiz de kötünün sesi olabiliyor.
Hiç şüphe yok. Hiç şüphe yok.
Ve aslında Meursault'un o kendini tamamen toplumun akışına bırakmış hali, tasasız hali, aslında dalgınlıkla cinayet işlemesi ve aslında dünyada dalgınlıkla ne cinayetler işlenebiliyor, küçük veya büyük ölçekte.
Hiç şüphe yok. Evet. Ama dalgınlıkla bir cinayet işleyebiliyor mesela, değil mi? Çok büyük bir soru işareti, evet. Evet, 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 evet.
Bunu düşünmek için çok güzel bir fırsat.
Evet, evet, evet.
Çok teşekkür ediyorum sevgili Selahattin.
Estağfurullah, ben teşekkür ederim.
Albert Camus, Yabancı, kendini aslında söyleyen, ne olduğunu söyleyen bir eser. Sinema uyarlamalarıyla ve başka edebi eserlere verdiği ilhamlarla.
Tabii.
Fakat günümüz dünyasını anlamak için hala anahtar özelliğini koruyor ve o sayede bir klasik. Selahattin Yusuf'a teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Haftaya En Kitaplık'ta görüşmek üzere.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.